Yarım saat önce de mide koruyucu içeceksin, tamam mı Halil amca?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Geçmiş olsun. Günaydın Samet abi, hayırdır?
Pek hayır değil.
Ne oldu?
İstanbul Emniyetinden aradılar. Derin. Çalıştığı evin çocuğunu kaçırmış.
Ne çalışması, ne kaçırması Samet abi?
Sen en son ne zaman gördün onu?
Bir buçuk sene falan oldu. Biz çok sık konuşmuyoruz da. Ne iş yapıyormuş ki o evde?
Hizmetçiymiş.
Ne? Yok. Kesin bir hata yaptınız. Benim kardeşim hizmetçi falan değil ki. Olamaz da. Asla inanmıyorum. O evdekilerle bir de ben konuşacağım.
Ee, soruma cevap alamadım.
Ela.
Buyurun.
Yusuf'u uyuttuktan sonra yanıma gel.